Böleceğimiz belli. Onun için müsaadenizle dersi bölüyoruz. Her biriniz bizim için tek tek çok kıymetlisiniz. Akademik hayatınızda başarılar, spor hayatınızda başarılar ve herkesin spor yapmasını istiyoruz. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyoruz. Gaziantep Futbol Kulübümüzü çok seviyoruz ve hepimiz Gaziantep Futbol Kulübü'nü destekliyoruz. Desteklemeye devam ediyoruz.
Birçok sizlere desteklerimiz var. Biliyorsunuz her yıl spor ayakkabısı hediye ediyoruz. Şu anda ayakkabılar hazır. Karne almanızı bekliyoruz. Karnelerle birlikte sizlere spor ayakkabısı vereceğiz. Bugün Gaziantep Futbol Kulübümüzün formalarını sizlere dağıtıyoruz. 160.000 tane yaptırdık. Bütün ortaokul ve lise öğrencilerimizin tamamına formamızı hediye ediyoruz. Niçin? Sporda hem kullanın hem de şehrimizin takımı olan, şehrimizin markası olan Gaziantep Futbol Kulübümüzün formasını gururla giyelim, maçlara gidelim ki maçlar için biz bilet de dağıtıyoruz ama yarın Alanya maçı için başkanımız size özel tüm okul öğrencilerini ve ailelerini davet ediyor. Bu organizasyon yapıldı. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Yarın hepinizi maça bekliyoruz.
Kıymetli Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu kulübümüze destek olması açısından atalarımızdan bize emanet kalan Şahinbey ismini gururla kırmızı siyah rengin üzerinde yazılmasına mimarlarından olan çok sevdiğimiz kıymetli bir belediye başkanımızdır. Böyle bir organizeyi yaptığı için de kendisine şimdiden huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bunların devamı gelir.
O vakit birçok okulumuzun bahçesinde halı sahaların yapılmasından spor malzemesi desteğine kadar birçok noktada Mehmet Tahmazoğlu Başkanımız bize büyük bir destek verdi. Bugün de onun devamını görüyoruz. Gazi şehrimizin gururu, futbol takımımız bu yıl bize Avrupa hayali kurdurdu. Sporcularımızın başarısı göğsümüzü kabarttı. Şimdi onlara 160 bin forma dağıtarak bütün okullarımızda, bütün gençlerimizi takımımızın sevgisi aşılanacak, çocuklarımızın spora teşviği sağlanacak.
First of all, thank you for inviting us to be in front of you today.
Öncelikle davetiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
I think I'm happy, first of all, to see a lot of talented kids. I remember my period when I was in school.
Burada gerçekten bu kadar yetenekli genci gördüğüm için çok mutlu oldum. Kendi zamanlarım aklıma geldi, öğrencilik yıllarım.
And I think,
Tabii spor hayatı ve okul birbirine bağlantılı, beraber çalışılması gereken bir şey. Tabii sizlere gelecek kariyerlerinizde de çok başarılar dilemek istiyorum.
thank you.
Sağ olun, teşekkürler.